Evet, yeni günden hepinize merhabalar. Bu YouTube kanalımın ilk videosu. YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabi eskiden yapıyordum bir şeyler tabletimde P U B G, Brawl Stars falan oynuyordum, YouTube kanalıma atıyordum. O videoları sildim. Bazı arkadaşlarım zorbalıyordu. Şimdi bilgisayarım oldu. Bilgisayar oyunları oynayacağım. Yani ilk videosu değil de ilk bilgisayar videosu olabilir. O yüzden benim bilgisayarım oldu. Allah size nasip etsin, el nasip etsin. O zaman bugün ilk videom olduğu için sadece beş altı beş altı dakikalık veya yedi veya sekiz bir şey atacağım. Ölüm kalım savaşı. O zaman çok vakit kaybetmeden geçelim ama benim editim yok. Editim yok yani. Benim boş boş izleyeceğiniz oyun oynarmışçasına.
Karşılaşma bulundu. Ölüm kalım savaşı. Isınma zamanı.
Hemen Vandal'la Ghost çekelim. Aslında Ghost çekmeye hiç gerek yok da neyse. Öldüm.
Yaşlandık be. Bu iş bitince dizlerim ağrıdan kopacak.
Savaş.
Aynen öyle.
İzle ve öğren. Düşman yerde.
Pek konuşamayacağım. Pardon. Pek konuşmayı sevmeyen bir insanım. Yayınlarda falan. Ha bu arada yayın demişken TikTok'ta da yayın açıyorum. Gelebilirsiniz. Etiketleyeceğim alta.
TikTok'ta yayınlar açıyorum. Gelin eğlenceli. Orada da çok oynuyorum. Minecraft falan. Zaten bir sonraki videomda biraz uzun olarak Minecraft oynayabilirim. Ev falan.
Bendensin.
Bir mermi daha yese G G.
Al bakayım.
Çıkıt aynı anda. Hayır oğlum hayır. Mouse ta mousepad'in dışına çıktı. Mousepad de değil oğlum. Şöyle oldu. Şöyle gitti. Bir dakika ha. Abi bunu alsam. Abi fake ne ya? Fake oluyor. Yorum ayıp kanka, olmaz ki. Abi bir fake'i öldüremedim ama şu W tuşu. W muydu? Yok. W D. Yok hatırlamıyorum. V. W W. Abi iki taraftan geliyorlar, çıldıracağım. Oh. Bir dakika şu mikrofonu bir dakika. Mikrofonu düzeltecektim. Çok uzakta. Yakına getireceğim bir dakika. Hadi bekle, vurma, vurma. Tamam. Şimdi daha iyi geliyor.
Gel buraya. Aga be. Ne diyor? Bu maç bir bitse. Ananız.
On öldürme kaldı.
Eğim yanıyor. Abi oradan nasıl yiyor? Bir santim yana kalsın. Abi bak videoda oynayamıyorum. Her yer
Bitti gitti.
videoda normal oynayamıyorum. Güzel oynayamıyorum. Aslında güzel oynuyorum ama herkes kendine güzel der. Tamam mı? Herkes kendine güzel der. Ama yayından önce. Anladın?
Beş öldürme kaldı.
Hadi Şerif attım. Ananız. <laughs> Eğlencesine oynayacağım bundan sonra.
Ezip geçiyor.
Hay benim o.
Bir öldürme kaldı.
Kanka ölü. Tamam okey. sekiz dakika olmuş, çok geçmiş. Neyse emin dokuz dakika olmadan kapatalım. Evet. Hepinize görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bay bay. Ha.